Anlamıyor musunuz artık? Ben size buradaki konuşmaları fantazi olsun diye konuşmuyorum. Eğer şu konuştuklarımı yüreklerinize oturtmazsanız, dışarıda bu hakikatleri yaymazsanız, kızınızı karınızı kapatmazsanız, çoluk çocuğunuza sahip olmazsanız, mahşer günü davacıyım sizden. İşte bir garip vaiz şehzade başında konuşuyormuş. Gidelim de dinleyelim hele ne söylüyor, ne söylüyor diye basit bir anlayışla geldiysen, vallahi yakandan yapışırım senin. Ben kellemi koltuğuma almış çıkıyorum buraya. Sen şaka zannediyorsun, sen anlamıyorsun bu hakikati. Yakandan yapışırım senin, Muhammed'in önünde seni parçalarım seni. Sahip olacaksın İslam'a, sahip olacaksın nesline, sahip olacaksın Kur'an'a, sahip olacaksın şu kürsüye. Oyuncak mı zannediyorsun burada konuşmayı sen? Oyuncak mı zannediyorsun Müslüman? Gözünü patlatırım senin, gırtlağını sıkarım senin. İslam, İslam müdafaa ister, İslam muhafaza ister, İslam can ve mal ile müdafaa istiyor. İslam senin müdafaanı istiyor. İslam senin ayağa kalkmanı istiyor. İslam seninle kıyam istiyor. Kardeşlerim, ben burada kanunsuz bir iş yapmıyorum. altı yüz otuz üç sayılı Diyanet İşleri Başkanlığı Teşkilat Kanunu'na göre kurulmuş vaizlik müessesesi, vaizim, kanunların verdiği yetkiyle konuşuyorum. Resmen konuşuyorum. Kimseden çekinmiyorum. Ve ben sizi kimseye, kimsenin aleyhine kışkırtmıyorum ki ben Avrupa'nın, Amerika'nın, şimdi de Çin'in, Moskova'nın bizi ne tarafa götürdüğünü anlatıyorum. Sizi Kur'an'a çağırıyorum. Amentü billahi anlatıyorum ve melaiketihi anlatıyorum ve kütübihi, Allah'ın kitaplarına çağırıyorum sizi. Allah'ın kitabını anlatıyorum. Kim karışabilir bize? Üstelik sonra kardeşim, yani hürriyet var diyorlar. Özgürlükçü demokrasi var, herkes bildiğini söylesin diyorlar. Yani hem hürriyet var diyeceksiniz, hem özgürlükçü demokrasi var diyeceksiniz, hem de gariban bir hocanın dört kelimesine tahammül etmeyeceksiniz. Böyle hürriyet olmaz. Sadece çalgıcıya mı hürriyet var burada? Sadece futbolcunun bacağına mı hürriyet var? Sadece meyhanedeki şaraba mı? Sadece meyhaneciye mi? Sadece kumarhaneciye mi hürriyet var? Hayır, Müslümanların da hürriyet olacak ve her şeyi konuşacağız burada.
يُرِيدُونَ اَنْ يُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ. Onlar bu propagandalarla, bu kelimelerle Allah'ın yaktığı Kur'an kandilini ağızlarıyla söndürmeye çalışıyorlardı. Kelimelerle söndürüyorlar. Kelimelerle imha yönüne yelteniyorlar. Biz de bu hileleri keşfettik, söylüyoruz. <clears throat> Aziz kardeşlerim, asil müminler, bütün bu konuşmalardan, çalışmalardan gayemiz nedir? Sizi yerin altındaki karanlık bir örgüte çekmek istemiyorum. Katiyen kanunsuz, karanlık, vahşi, silahlı, belalı bir cemiyete, bir örgüte sizi çağırmıyorum ki, sizi Allah'a çağırıyorum ben burada. Sizi وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ denilen Hazreti Muhammed'e çağırıyorum sizi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Benim başka bir vazifem yok ki. Ne korkacaklar bizler? Bizim her şeyimiz açık, her şeyimiz güneş gibi meydanda. Biz Kur'an'dan başka bir kitap kabul etmemişiz ki. Açıkça söylüyoruz bunu. Kellemizi kesseler, kalbimizi kıyma kıyma etseler, Kur'an'dan başka bir kitaba yer bulamayacaklar bizim kalbimizde. Siz de öyle, biz de öyle, bütün alem İslam böyle olacak. Kur'an'dan başka bir kitap kabul etmeyeceğiz. Değil mi ki İngiliz bizi buradan yıktı? Değil.